Beylikdüzü gündeminden merhaba. Gürpınar Kent Ormanı için çalışmalar başlıyor. Başkan Mehmet Murat Çalık ve teknik ekibinin gerçekleştirdiği geziyle son aşamalarına karar verilen projenin yapımına çok yakında başlanıyor. Sosyal tesis, seyir terası, yürüyüş yolları, spor ve çocuk oyun alanlarının bulunacağı Gürpınar Kent Ormanı, Gürpınar Mahallesi'ne nefes olacak. Beylikdüzü Çevre Şenliği'nde buluştu. beş Haziran Dünya Çevre Günü kapsamında Yaşam Vadisi'nde gerçekleşen etkinliklerde iklim krizi ve çevre kirliliğine karşı takas ve bağış pazarı kuruldu. Etkinliğin devamında çevre farkındalığı oluşturmak için değerli konukların katılımıyla iklim değişikliğiyle mücadele söyleşisi gerçekleştirildi. Beylikdüzü Belediyesi öğrencilerin daha donanımlı ve güvenli alanlarda eğitim görmesi için çalışmalara başladı. Her sene eğitim öğretim döneminin sonlanmasıyla birlikte milli eğitime bağlı okullarda tadilat ve tamirat işlemlerini gerçekleştiren belediye ekipleri bu sene de ihtiyaçlara yönelik alanlarda çalışmalarına başladı. Yeni eğitim öğretim sezonuna kadar tüm işlemler titizlikle tamamlanacak. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç KÜLTÜRSEM kurslarından yaklaşık on beş bin vatandaş yararlandı. Beylikdüzü Belediyesi'nin her dönem neyden gitara, halk danslarından baleye kadar yirmi iki yetişkin ve on çocuk olmak üzere toplam otuz iki farklı branşta uzman eğitmenler eşliğinde düzenlediği KÜLTÜRSEM kurslarına bu dönem yaklaşık on beş bin Beylikdüzü sakin katıldı. Yeni dönem kayıtları Eylül ayında başlayacak.